Tarihi Katır Yolu üzerinde Kavak Köprüsü e, dün bu bölgede yaptığımız dere ıslahı çalışması sırasında ortaya çıktı. Aslında e, yeni bilinen bir köprü değil ama kırk elli yıldır terk edilmiş bir yol üzerinde ağaçlar işgal etmiş, e, sel sularının getirdiği toprak tabakasının altında kalmış, e, giriş çıkışları kaybolmuş vaziyetteydi. E, dün bu bölgede uygulayacağımız bir proje için dere ıslah çalışması başlattık. O çalışma sırasında e, dereye düşen köprünün taşlarını çıkardık. Köprüyü ortaya çıkardık. Bu e, köprünün yapımını bilen yok, e, yapım yılını tahmin edebilen de yok. Çünkü Osmanlı döneminden önce yapılmış. E, Eflani'nin diğer bölgelerle ulaşımını, iletişimini sağlayan yol üzerinde bulunan bir köprü. Bizim çocukluğumuzda biz bu, bu bölgede çocukluğumuz geçtiği için köprünün etrafındaki yolları, kaldırım yollarını da biliyoruz. Buradan ilçe merkezine kadar dört metre genişliğinde kaldırım yol vardı, taş kaldırım. Köprünün her iki tarafında bu kaldırımın da izleri var. Taşlarının bir kısmı duruyor. Bizim amacımız tarihi katır yolunu ön plana çıkartırken ilçenin hemen yanında bu köprüyü ve köprünün her iki tarafında bulunan taş kaldırımı ortaya çıkarmak. Bunu yapmadan önce de Koruma Kurulu'na müracaat edeceğiz. Köprünün tescillenmesini talep edeceğiz. Sonra da uygulama planı çerçevesinde bu yolumuzu ihya edip e, insanların görüşüne, hizmetine sunacağız. Amacımız e, tarihte bizden önce bu bölgede yaşayan insanların parmak izi olan e, bu tarihi değerlerimize sahip çıkmak. Katır yolu daha önceden e, Bu koordinatları falan tespit edilmiş, broşürleri bastırılmıştı. E, zaman zaman e, yani orman içinde de bu taş kaldırımı yolun devamı var. E, ancak kaybolan yerler var. Hemen iki kilometre yine Karabük istikametinde Paşa Köprümüz var. E, o köprünün hepsini, yani bu köprüleri, taş yolları, e, yol, tarihi katır yolu üzerinde bulunan e, çeşmeler var. Yine tarihi katır yolu üzerinde bulunan hanlar var. Üç tane han var. Yine Malagöz Köprüsü var. Bunların hepsinin ortaya çıkartılıp bir bütün olarak insanlığın hizmetine sunulması gerekiyor. Burası biz dün yaptığımız çalışmada ortaya çıktı. Daha önce yani buraya ulaşmak, bu köprüyü görmek, görüntülemek de mümkün değildi. Bundan sonra gerekli girişimleri, girişimlerde bulunup hem izinleri hem projeleri hem de tescillenmesini isteyeceğiz inşallah.